Kapalı. Acaba bilerek mi yoksa?
Gülüm vallahi unutmuşum. <laughs>
Geldim gülüm geldim. Benimle sürekli böyle gülümlü mülümlü bir dalga geçen bir arkadaş varmış.
Gülün sana kurban. Ah.
O İstanbul'a geldiğim zaman görüşeceğim onunla.
Aa. <laughs> Sana yemin ediyorum bak dalga Allah kitap çarpsın seni çok...
Özel ilgileneceğim onunla.
Abi şunu söylüyorum bak. Sadece şunu söylüyorum. Seni çok sevdiğim için ben öyle yapıyorum.
Bak sevgimiz karşılıklı paşam. Birbirimizi seviyoruz.
Tamam ama diyorsan ki o o muhabbet hani ben, hoşuma gitmiyor.
O ayrı. Tilt olmadım.
Yapma.
Yok tilt olmadım. Şey değil.
Yo yapma diyorsan yapmam ama vallahi ben onu sevdiğimden hani şeyden yapıyorum.
Yok yok. Yok canım biliyorum.
Dalga maçı. Şimdi bir saniye mesaj yazıyorum.
Niye söylerken gülüyorsun?
Peki ben size şunu söyleyeyim. İşte o gıcıklı yapıyor yani. Başka bir şey değil. Gülüm ya işte şöyleydi falan diyor.
Sevdiğimden. Abicim ben sevdiğim insan hakkında sevdiğim insanla konuş.
Abicim ben işte şöyleyken böyle olmuş abicim.
Bir, bir takım geliyor. <laughs> Oğlum bunlar bize doğru geliyor.
Mert peki benim şu problemimi çöz artık. Ee, şey var. Bende her oyunda ping oluyor.
King mi? Göreceğiz abi. İbrahim abi ben sana yazdım. Yayın sonu falan filan detaylı yazarım. Olur mu? Sen de müsait olun, olduğunda sabah falan bakarsın abi. Hocam canım hocam. Öğretmenim. Bu arada İbrahim abi dediğime bakmayın. Normalde kendisi fen öğretmeni. İlk başlarda hocam diyordum. Sonra benim abim oldu abim. Hala hocam ama abim. Bir ufak R yaptın gibi Cengiz abiye karşı. Cengiz abiye tabii ki de R yapacağız. Yani Cengiz abi dediğimde saygı duruşuna geçmek gerekiyor aslında ama ben yayın.
Yok lan ne oldu hayır.
Abi sen geçen tehdit etmedin mi? Bir daha çocuk gülümlü mülümlü konuşacaksan saygı duruşuna geçeceksin falan demedin mi?
Yok. Öyle bir şey demedim.
<laughs> Yayıncı modu kapalı mı? Nasıl ya Bozbey? Açıkla. Beyler adamlar nerede Mahmut?
Yukarı indiler de abi.
Üstünde. He, hepsi yukarıda mı?
Evet, oraya indiler, gördüm ben.
Hayır hayır. Sizin şunda da var.
İnen.
Şunda da var bir tane.
İki yukarı indi.
Üstünden ayak sesi <coughs> Vallahi ben çok kötü oldum ha. Bu artık konuşamıyorum, öksürüyorum direkt.
Mark Markımda var benim.
Ee, şu an ses almıyorum.
Yani atladı oraya.
Benim bir hastaneye gözükmem lazım ama.
İçeride.
Gördüm üstte.
Üstünüzde değil mi? Ha gördüm. Merdivenden de yukarı çıkıyor.
Bayağı hit.
<laughs> Nak.
Helal. Ben niye konuşurken öksürüğüm falan geliyor, sürekli öksürüyorum böyle ya. Var mı arkadaşlar bu söylediğim şikayetle alakalı şikayeti olan daha önce veya çözümünü bilen herhangi bir şey?
Var.
Bir dönem çok kötüydüm mental olarak falan. Bünyem zayıfladı, hasta oldum. Düzelemedim o günden beri. O günden beri böyleyim yani.
Benim yakınımda da vardı bir tane.
Bir de şu tarafa atladı bir tanesi. Gerisi nerede ben bilmem.
Büyüdük.
Oh my god.
Böyle konuşuyorum. Konuşurken böyle doluyor boğazım.
Şurada aşağı atladı.
Boğazım doluyor derken nefesim kesiliyormuş gibi oluyor.
Altına atladı bak.
Koşuyorum o işe doğru. Böyle nefesim yetmiyormuş gibi olup öksürüğüm geliyor.
Soluna dikkat ama bir.
İki tarafı da var abi. Dikkat et.
Gözükmem lazım, evet.
Burada da var galiba.
Markımda markımda bir tanesi de. Tam Aa, hepsi o tarafta da sanki. Yanlış görmediysem. Aynen hepsi orada. Hepsi sağ tarafta.
Mert abiyle oynuyorum.
Üç kişi gördün mü gözünde? Üç tane adam saydın mı?
Gördüm gördüm.
Tamam.
Vallahi bil-
Sarhoş değilsin. Ya yalanını adam. Bak üç kişiyi üç numarada gördüğü diyor, iki kişi solda
gördüm dedim ya işte. E
Aşağı atladı.
çıkıyor.
Paraşüt açtı.
tamam üçü üç tarafta yani sol boş dedim ben.
Canım bekle konuşacağız.
Markım tarafında vardı bir kişi.
Bu çocuğun canı az. Birisi benim yanımda.
Ne yap biri?
Dörtteki mi nak? Hangisi nak?
Buna
Helal. O solda alta bomba atıyorum.
Nak.
Helal. Son bir kaldı. Üç numara tarafı olabilir. Bitirmiyorum.
Ee,
Ortalı oynadım direkt.
burada ses duydum.
Burada dedim.
Evet.
üç numara.
Öyle.
Çok güzel.
Ben loot'a oturdum.
Ben Sartu'ya koşuyorum.
Tartıyor koşuyorum abi. Tamam. Böyle konuşurken
Bak şimdi pingim gitti.
A R komp var abi.
abi o valla yani şeyle mi alakalı? Bak yeni bir bak mı diyeceğim.
Ee, ilk başta birileriyle beraber bir yere iniyorum ya.
Aha.
Direkt iki yüz elli ping. Ya ölüyorum o esnada ya da öldürüyorum ya, ping gidiyor.
Oha lan. O neyle alakalı olabilir? Chat böyle bir sorun yaşadınız mı hiç? İlk defa seni duyuyorum abi ben.
Mert e, şurada şey var. Drop var.
Aşının yan etkisi diyorlar. Allah Allah. Üstünden tuttur.
Kim lan o Gundi?
Bak etrafındaki herkes bu şikayetçi, çözüm yok maalesef.
<laughs>
<laughs> Ne dedi adam?
Aşının yan etkisi diyor.
<laughs> Niye? Olamaz mı?
<laughs> Ben bu arada aşı yaptırmadım.
Ben de.
Aa, ben
E sen?
yaptırdım. Yaptırdım çünkü uçakla bir yere git gel yapıyordum ya sürekli. O sebepten dolayı yaptırdım.
Uzatılmış attım.
İnsan sevdiği için her şeyi yapıyor Sarp. Sen ne anlarsın? Dur vuramadım gel.
Senin için öl...
<laughs>
E,
Ama destek destektir. Şimdiden mesela belki buradan bir iki kişi benim sabit izleyicim olacak.
Çok teşekkür ediyorum abi. Vallahi bu büyük
Geç.
A- acil var abi, burada kullanacağız.
desteğin için minnettarım. Yok acil değil ya. Şey mortar lazım varsa.
Ha, yok.
Circle da bize atmış. Yo aralığın şeyini sen önden attın abi. Boş ver, aralıkta görüşmeyelim. Öptüm abim ben de. Eyvallah sağ olasın. Puan oldu mu? Benim puan artmıyor bak. Dün o kadar kişi kademe üçle abone oldu.
Ee, yoldan roketle sıkıyorlar. Roket geliyor.
Çocuk açıkta, gelin gelin.
Buraya çıkıyor.
Canı bir. Ya elimde bir düzgün silah olsa.
S K S var ha burada.
Birisinden gelin gidelim kafa atalım şunlara ya.
Çok iyi.
Ya da gitmeyelim yani. Mesafe uzak. Tamam çatıda. Çatıda da. Nereye kurarsa kursun o kadar hızlı gelmesinin şeyi yok. İmkanı yok. Hızlı geldi çok. altı x vardı yerde yanlış görmesin.
Hı.
Oha var mı?
Önünde altı x.
Şu. Bundan mı bahsediyorsun acaba?
Mert drop attı ha. Şuraya. Düşüyor.
Gelin oraya doğru gidelim o zaman. Oha Burak bunu soruyor lan. Kimin sesi geliyor lan? Gelin bana. Gel abi.
Ha altı x geldi.
Yanlış görmüşüm evet. Olsun bir şey olmaz. Yakup merhaba hoş geldin. Uzak sıkıyor hemen hızlı gideceğiz. Go. Yan kampanda girebilirsin ahıra. Kim sürüyor? Cengiz abi ahır ahır sol. Cengiz abi. Araba geldi. Üstümüz.
Üst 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 güzel. Son bir kaldı.
on bir. Çok iyi.
Smoke lazım. Uzak sıkıyor. sekiz x mi vardı? Almadım ben. Neyse dört tane loot var, alırız ya.
Abi bende sekiz var, istiyorsan atayım.
Alırım alırım ya loot'tan. <coughs>
sekiz bıraktım.
Lan nereye bıraktın sekizi?
Ee, şu loot'un yanına abi. Oraya.
Ben aldım ben.
Şuna bir gidelim ya. Nerede o?
Şeydeler ya, dördü üste çıkmış.
Oğlum mermi nereye gidiyor lan? Aa, çok kaldırmam gerekiyormuş.
Yeter la yeter yeter. Ya.
Merminin gidişini göremiyorum adam akıllı. Bir it atayım rahatlayacağım ya.
Arkamız arkamız arkamız. Ha- hareket et hareket et.
Hani nerede?
Markım. E, ha, kulübe.
Hareket etti derken ha, adam var orada.
Yani sabit durma diye. Birimizi indirecekler.
Ankara'da <laughs> oynuyor kız. Hadi gelin gidelim. Harbiden ha. üç level set vardı, saniyesinden hak yedim. Bu U Z'e bırakacağım sizi beyler. Arkadaki iki kişi atlasın direkt. Sol, o kampanta dursanıza siz. O kampanta takılın, biz de buralarda takılırız. <clears throat> Evet gördüm o yeni map'e gelen jipi. Güzel.
Araba geliyor üstte.
Döndü o herhalde ya. Bilmiyorum.
İşaretim dolu. Adam dışarıda.
Tamam. Sabit durursa vururuz.
Adamlar geldi. Arkadaşlarıymış galiba.
Sıkacağım arabalı. Gidiyorlar sanki onlar. Evet gidiyorlar.
Sola ve sola doğru da gitti abi. Mira da gitti.
Biliyorum biliyorum.
Salam vardı.
Araba ge- geçiyor Mars tarafından.
Şu an nereye gidiyorlar? Siz orayı salıp ön kampana geçsenize.
Size bakıyorlar.
Ee, markımda durdular, durdular.
Tamam. Naklarsak oynarız.
Aracı smokladılar. Arabayla arkadaşını ezdi.
Tamam hemen gidiyoruz. Gel oradan. Siz de yükselebilirsiniz. Drive'e yatacağız.
Aşağı attılar galiba kendilerini arabayla.
O kadar hızlı attılar mı?
Evet.
Hani duyamıyorum.
Ee, burada bir daha ezdi. Şurada. Gidiyorlar.
Önce öldü o.
Lan aşağı doğru demediniz mi? Ben de aşağı indim. Ne yaptılar? Gidiyorlar mı?
Gidiyorlar, gidiyorlar. Sartı bizim arabayı alabiliyor mu?
Gidiyorum.
Çocuk üstümüzden tepeye çıkıyor. Yanımız da dolu.
Dikkat edin, biz uzağız. Arabamız yok.
Biliyoruz biliyoruz. Bak. Nasıl ya? İşaretim var. Bunlar da fight'e girdi. Koşuyorum onlara.
Koştum ben de abi.
Adam kaç yetişecek daha ya?
Markımdalar. Silo altındalar. Mercedes Simon'dan var galiba.
Muhtemelen.
Nate'liyorum.
Sol üst tepede de var. Sağda oynuyorum. Sol üstte de adam var. dört numaranın üstünde. Nak. Smoke'larda adam olabilir belki.
Mert silo üstü, silo üstü şu.
Aynen bir kişi var orada.
Gördüm. Cam basıyor. Bomba atıyorum ona.
Molotov atacağım.
Öldü mü?
İniyorum aşağıya, evet. Tepede de adam vardı işaretimde.
Aşama dört hiç loot'a durmuyorum.
Koştum ben de.
Aşağı iniyorum valla, aşama dörtte ölürüz. U Y Z alıyorum aşağıdan. Biraz çantam varmış gerçi ya. <clears throat>
Önümüze drop attı bu arada görürsün.
Cengiz abi biz şu dörde Z basarak giriyoruz. Crosslasana.
Tamam. Bakıyorum.
O drop'a bakalım ya.
Yok. Boş.
Alın siz drop'u. Benim zaten şeyim var.
Bu e, dağdaki adam nereye gitti?
Benim kask üçüm var.
O ya bunlardan da öldü falan bir şeyler oldu. P doksan'ı mermilerini yenileyim mi, oynayacak mısınız? yirmi dört mermim var benim.
Ya tek bir tane olsun yeter ya.
Tamam. Uzak sıkıyor. Dikkat dikkat.
Ay.
Arabayı biniyorum. Gelin gelin aşağı inelim gelin. Burada durmayın.
Saldım arabayı. Saldım.
Oğlum benim jantar siyah değil miydi ya? Yok abi ben beş elli altı adamı değilim ya. V S body yedi Taliban.
Tam işaretim H S'li.
<laughs> Rıdvan o kadar heyecanlı info veriyor ki yakın fight'ta böyle heyecanlı böyle.
<laughs>
<laughs>
Beat attım, işareti maviye girdim. <laughs>
Ya abi mouse'da ya hemen ona basacağım buna basacağım şaşırıyorum ben.
<laughs>
Sen niye böyle davranıyorsun çocuğa şimdi?
Kötü davranmadım ki abi, ne dedim sanki?
<laughs>
Adam heyecanlanıyor falan diyorum böyle.
Dedim yakın fight'larda daha güzel info ver.
Ayıp ya.
Adama s- scope açtım.
Adama ne sokop mu açtın?
Scope açtım.
Çok uzaktan adamlar koşuyor.
Oy.
Sollu yükseliyorum o çocuğa.
Koştum ben Cengiz abi.
Şu ağacın orada.
Gördüm.
Ağaçlar kaya.
İşaretim. O ne lan?
İşaretin tarafında.
Nak oldu. Yakında sniper'la duruyor hala.
Şurada da var.
Pick at pick bildiğin. Kilim çalındı benim. Çocuk dörtte gitme oraya Sartu. Çıkışın yok. Gel.
Yo, yo, kit, şey kit basıp geliyor.
O arkada daha güzel yeri vardı.
Dördü buradan görürüm ben.
Headshot'lı o çocuk. Can basıyor işaretim.
Mert bunların bunların hepsi öbür tarafta. Şu an markımdalar. Buraya biz ziya atarsak bize bakmazlar.
Circle kapansın yaparız abi. Çok uzak sıkıyor ya. İşaretimde açıkta adamlar var.
Baksana bunlar hala duvardalar öbür tarafta.
dört numarada. Nak biri. Solumuzdaki çocuk ne yaptı?
Cengiz abi sıkan şurada.
Çocuklar gazda kaldı işaretim. beş elli altın fazla yok, sizin var mı veya kampanta falan?
Görmedim de bakayım abi.
Kampant çıkacak bir numara.
Abi beş elli altı hiç yok.
Az kaldı benim de ya. Bir kişi işaretime geçti adamlardan. Solumuzdaki çocuk ne yaptı acaba tekli sniper'lı ya?
İşaretin duvarda biri.
Öldüğünü anlamadım ben ya.
Arabayla Z attılar şu kayaya.
Yani.
Diğerleri de geliyor.
Headshot U S. Helal. Ana kill.
Burada balyada adam var.
Yeri balyada evet. Balya açık güzel. İki kişiler. Birisi daha nak. Alıyorlar kill'i. Geldi kill bana. Diğeri de solda bak, arabaya koşuyor, o da nak oldu. Arabanın orada. Bunu çalacaklar sanırım, ona bir şey yapamam.
Oha.
Sola Mirado ile giden çıktı demek ki ya. Bu da.
Burada balyada bir kişi kaldı.
Balya'daki tüm adamları nakladım da ben. O kill'in gelmesi lazım artık bana. Çalacaklar ama son bir ite. Bir canı kaldı şu an. beş elli altı kalmadı benim. Adamlar koşuyor apaçıktan. İşaretimi vuruyorum vuruyorum. Naklayamıyorum.
Fazla kit olan var mı? Bende kit bitti ya.
Adam işaretim. Şu anki işaretime koştu. Abi kitim var benim.
Busun var mı abi?
Ee, boost'um iki tane var.
Al abi bak.
beş elli altınız var mı ya beyler? Hiç yok.
Abi hiç yok.
beş elli altı mı?
Evet.
Geliyorum bir saniye oraya.
Abi sabahtandır istiyorum var ya, bütün killer gitti.
Yok lan, e, kendi silahımdakini vereceğim. Benim de yirmi tane yedi altmış iki var. Başka mermi yok.
Kendi silahındakinin. O abi çok verdin. Var mı sende başka? Attım ha yarısını.
Yok yok al sen de benim yirmi tane.
Çık çık adam görüyor. Abi adamı tam vuracağım ben sana için attım.
Oy kas.
Two tap atıyordum adama. Ya adam vurdu ya ben attım.
Bilmiyorum valla kas gitti.
Şu işaretimi drive ile vursak aslında güzel olacak da. Gelin arabaya, arabanız yok değil mi?
Sen loot da abi.
Beyler. Mahmut Sartu Sartu mikrofonu kapadı.
Yok galiba abi.
Yok araba.
Hızlı gelin, hızlı hızlı hızlı.
Bak önümüzde adam var. Gördünüz. Şu kayayı vuracağız şimdi. Bomba atıyordur. Koşun siz. Bomba atıyor, koş. Öldü. Diğer takım üç kişi.
Nate attı. Dikkat.
Nereye attı? Okey. Drop'un oradaki nak. Önümüz var.
Mert e, ben A K'ye geçtim. Full beşin altına bastım sana.
Tamam tamam ben okeyim. Önüm geldi. Önümde nak. Bir tane daha olması lazım önümde bir yerde. Wipe.
Çok güzel.